Evet arkadaşlar, bugün kanalımın ikinci videosunu çekeceğim. Ve ben bir tane çekmiştim. Sesin kablosunu takmayı unutmuşum. O yüzden ses gelmiyor. Sadece görüntü vardı. O yüzden sıkılırsınız diye, sessiz sıkılırsınız diye ben de bir dakika. Ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, olayı düzelttim. Evet. Evet arkadaşlar. Çekmediğim videoda hemen şuradan kömür buldum. Göstereyim orada, inanmazsınız belki. Şöyle inelim ya. Evet, buradan kömür bulmuştum. Bu arada kaldım varsa kömür göstereyim. Kalmamış. Neyse. İnerseniz bana ya. Değil mi? Ne yapmazsınız? Benim için bir şey fark etmez ama. İnerim valla. Neyse. Ha, buradan da ya burayı söylemeyeyim ya. Söyleyeyim aslında. Buradan bu toprakları buldum. Aldım işte. Buldum diye zaten toprak her yerde. Toprak aldım. Orayı kapatmak için. İçeride dur, içeriği de göstereyim. Aa, çok açım. Ne yiyeceğim lan? Kemik. Elma var. Elma çabuk. Ye. Yetmez ama. İşte torçları falan yaptım. Burada skeleton kestim. Kırık taşla şey yaptım. Ondan sonra crafting table yaptım. Ondan sonra 40 tane işte kömür buldum şansıma. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım ben de bilmiyorum. O yüzden koyun arayacağım. Koyun arayacağım. Ama nereden arayacağım? Allah, yine onlar ya. Sevmem ben onları. Kılıcım da yok. Odunum da yok. Fakirim oğlum. Oo, ta buradan böyle oraya. Abi çok zaman var ya. Aha. Gel.
Lan suya attı beni. Bir şey beni vuruyor. Ha gördüm. Pislik. Bunları hiç sevmiyorum. Bunlar böyle bölünüyor. Ha yine bölündüler. Bunlar bana vuruyor mu? Vur, bir şey olmuyor. Kalktıracağım seni, gel. İn lan. Bir şey verdi bana. Ha yeşil şey. Sıvı diyorum ben onlara. Allah, skeleton iki tane değil mi? Bir. Bir tane. Bir tane. Sağ al. Al oku al. Of. Çok fenaydı bu. Kaç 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 kaç. Çok fena çakıyor. Gelme dayı git. Kafamdan vurmuş. Git dayı git. Skeleton. Skeletonlar çok gıcık şeyler ya. Bak Spiderman kaç. Spiderman. Bittik oğlum. Sıkıştılar. Tamam dayı, ben bir şey demedim. Sen bana niye kızıyorsun? Orada <laughs> diye ses çıkartıyor. Bak yine çıkarttı. Kılıç yapayım ben de. Tahta kılıç. Şunların işini ben bir bitireyim. Tahta kılıç ama yani. Gel gel. Gel. Neredesin? Allah. Gıcık Spiderman. Uf. Bir anda gelme abi. Korkutuyor. Abi Enderman'dan başka her şey olsun. Bana ne? Enderman en kötüsü. Tipini sevmiyorum. Her şeyini seviyorum. Aa Creeper. Abi burası zombi istila edilmiş. Of gidemeyeceğim. Yatak arıyorum bulamıyorum. Önce koyun lazım bana. Gelme. Hemen geliyor. O zombiliğini yap. Zombiliğini bil lan. Ben sana vurmaz.
Patladı. Aha koyun. Şansa bala bak. Bal akıyor bal. Bir tane. Yetmez. 3 tane. 1, 2, 3. Oo sayıldı. Ama yanlarında creeper var. Creeper da patla. Patla. İşte budur. Ver bana yününü. Yününü ver. Yününü ver. Nerede lan? Aa, aldım galiba. Sendekini de alacağım. Ver ver ver. Oğlum yünlerinizi verin lan. Aha 6 tane yünüm var. Süper. Allah, ev nerede? Gelme. Sürü geliyor, kaç. Kaç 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 kaç. Ta nereye örümcek gelmiş ya. Aklım ona takıldı. Bak 2 tane creeper. Baba creeper. Saat kaç? 16:20. 2 dakika ya da bitireyim ben ya, bir dakika. Yünle yatak yapayım ben bir. Odun alacağım. Ha burada da var. Tamam. Yatağımız da hazır. Evet arkadaşlar, bu da Minecraft'ın ikinci videosuydu. Ben Survival'ın ismini buldum. Sade Survival. Herkese kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.